Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Surviving Mars'tan abi bizim araçlarımız geldi. Reisler olay yeri müdahaleye geldiler. Bu reisler geldiği için ben hemen şuradan iki tane buradan kaya toplatıyorum. Şuraya götüreceğim, önüne bırakacağım. Çünkü şunu hızlıca doldursunlar diye. Çünkü belli ki yavaşça dolduracak gibi duruyorlar. En azından kırk beş kırk beş bayağı bir etki eder. Çünkü zaten burada bin beş yüz tane var. Burada bir üretim var ama yavaş üretim. Bakın ikisi de topluyor. Topluyor. Sıkıntı olmadan ben sizi götürteceğim. Toplayın abi. Artık üretemiyoruz çünkü daha burada teknolojilerimiz var. Çok teknoloji lazım.
Anomaly analyzed.
Anomali bulduk. Anomali keşfettik. bin beş yüz puan. Eyvallah. Eyvallah oyun. Sağ ol. Yolcu var mı? yirmi iki var. Olmaz olur mu? Aa, turist, mühendis, uzmanlık yok. Jeologları seveyim. Jeolog istemiyorum. Gerçekten jeolog istemiyorum ben. Ben jeolog istemiyorum yani. İşe yaradıkları zaman alırız. Şu an işe yaramıyorlarsa almam. Bu kadar basit. Gidin şuraya bırakın. Git buraya bırak.
Sector scanned.
Bir anomali daha bulundu. Hemen bu da buraya gitsin. Buraya şimdi anomalileri keşfediyor.
Funding received.
Bakın özel besin takviyesini bulmuş. Para, anomali, metal, binayla çalışmıyor. İnsanı getirtiyoruz. Burada bir anomali. Güzel, ödülümüzü alalım. otuz tane bilgi puanı verdi abi. Sen de bunları topla. Gidersin sonra. Su var. Burada başka anomali var mı? Aslında etrafı gezmek lazım anomali için. Var var bak. Şurada var anomali. Git oraya bakayım. Olmaz olur mu anomali? Yani. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa bir beğeninizi alın. Eğer kanala da abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Burada kimse çalışmıyor. Bizim bir insan sorunumuz var. Bir memlekette bir şeyler çalışmıyor, bir şeyler çok çalışıyor. Örnek veriyorum. Yani Hawking enstitüleri zaten ama full bilim insanı bunlar. Yani bunları ben bilim insanı aldım bilerek. Belki full eğitim verdiğim için mi olur acaba bilemedim ki. Mesela güvenlik karakol zaten full çalışıyor. Bak mesela burada çalışmıyor. Market çalışanı yok. Revir çalışanı yok. Şöyle yapacağız o zaman. Revirde iyi çalışanları alacağız gibi gibi. Burada zaten iki yüz yetmiş altı kişi var. iki işsiz var. Vallahi iş, işinizi bulurum ha. İş yeri ayarlayamıyorum. Git burada çalış. beş kişi orada çalışıyor. Uzay barında on kişi çalışıyor. Hiç sıkıntı yok. Çalışın.
Anomaly found.
Anomaly found. Reis şunları bir bul bence iyi olur gibi.
Orada da bir var.
Research complete.
Davranışsal harman. Güzel. Bizim dronlar çalışıyor mu? Bence şu an yerinde duruyorlar. Çünkü insan olmadığı için şu an bir çalışma da yok gibi. Hissiyat içindeyim. Burada zaten bin dokuz yüz doksan altı tane var yani.
Anomaly analyzed.
Burada bir anomali bulduk. Bir iniş. Bir de insan iliş, inişi. İnsanları getir abi. Şuraya bir tane hayvanlar için keçi,
Back for more of the Mars Vision Song Contest right here on Mars Vision Radio with me, Edward O.
on iki solda dana. Üzerine bir de hızlı solde domuz.
And now, the United States of America gets its turn. When Apollo eleven
Afiyet. Ne diyeyim?
New colonists have arrived.
landed on the moon in July nineteen sixty-nine, lunar soil for the first time, profoundly changed in the minds of many.
Çalıştırın botanistleri ya full. Bu dahi. Yok lan bu daha iyi değil. Kaçı fullledik mi la burayı? Yo, daha hala alabilir.
That landing was nothing like a relaxing walk in the park.
Davranışsal almanı aç.
Truth is, they nearly crashed.
Aç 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 aç.
There are plenty of videos so and invented his famous moonwalk dance.
Öğrenci çocuklarımız öğreniyorlar. Şu doldur. Heh. Yolla.
Then again, it's been debated whether Michael Our next artist in this French musical contest is also a Jackson, though his last name is Smith.
Bence yeterli sayıda getirdiğiniz gibi. İkiniz de iyi çalıştınız. Ama bence bir tur daha getirmelisin. Sen bundan topla.
Maybe he'll invent a Mars walk after all, Jackson too.
Sen de bundan topla. Oraya gidin bir de bırakın. Aynı mantık. Gidin bırakın reisler.
But we
Ya dronlar getiriyor bırakıyor abi. Anomali.
Anomaly found.
Anomali. üç tane de anomali bulduk. Devam. Araştır. Belki üstteki anomalici reisi de getirtebiliriz aşağıya. İyi olur gibi. Sen bir şey var mı burada? Ben göremiyorum ama siz görüyorsanız haber verin. Yok gibi. Tamam. Devam. E sen gel o zaman. Droncu reis var burada dört tane. Bir de sıfır droncu var. Bunlar drone ürettiriyoruz ya. Drone beşte şu an kimse çalışmıyor. Vereyim. İnsan vereyim. Davranışsal armağan. Burada revirde akıl sağlığını düzeltiyor. Ziyaretçi gelirse akıl sağlığını düzeltin. Yani mantıklı abi.
Research complete.
Asma bahçeler güzel. Asma bahçeler iyi oldu. Bak şu da çok iyi bir teknoloji bu arada. Bir de bu var. Ölüleri gıdaya dönüştüren. Ha, peki abi. Peki. Siz de buraya bırakın. İkiniz de. Dronlar çalışmıyor.
Sector scanned.
Bence de sizi buraya atayım ben. Biraz orada drone çalışın. Dördünüz çalışmıyorsanız fazla drone'a gerek yok demektir. Tabii buradaki drone sayısını art-, azaltalım bence. Bence buradaki drone sayısını fullesek daha iyi olur gibi. Çünkü burayı yapıyorlar. <laughs> Orayı yapsınlar abi. Burada dana üretiyoruz artık, yiyeceğimiz. Biraz üretir bence. Bakın burada da var. Ha, bazı yerler çalışmıyor. Ne yapalım? Bak, karakol çalışıyor. Revir hani yine çalışma var yani. Çalışma sürüyor. Şurayı hiç çalışmıyor çünkü burası küçük drone. Küçük yerde çok şey çalışmaz. Mesela buraya akıllı ev yapacağım ama niye ben büyükten yapmadım acaba? Yani mantıklı abi. Kır onu. Kır onu abi. Şu akıllı apartman. Aslında buraya da büyük atabiliriz kubbe ha.
Funding received.
Mantıklı.
Mantıklı şeyler bunlar. Siz betonu yükleyin abi. Siz kendinize betonu yükleyin. Beton çok lazım belli ki memlekette. Burada ne durum?
Anomaly found.
dört bin puan. Güzel abi. Sen sonra nereye git? Şuna git. dört bin puan. Buraya bir insan getirtelim mi? Getirtelim bak. Abi insan ne istiyoruz biliyor musunuz buraya? Bilim insanı ne attım ben buraya? Buraya sadece insanların yaşasınması için iki tane akıllı kompleks atmışım. Fışkiye bahçe atmışım. İnsanlar yaşasın diye. Tamam, insan getirelim. Jeolog getirelim. Ha, jeolog gel, neredesiniz lan? on bir tane jeoloğu da istiyorum buraya. Gelin lan. Botanist istiyorum. Burada da üretim olacak. on tane de botanist. Ama burada o kadar kişilik yer var mı lan? on iki, on iki. Tamam. Mantıklı. Gelin lan botanistler. on botanist, on da jeolog. Uygula. Getirin. Bu ne? Havada uçan adamlar. Geldiler. Ben olsam trene binerim. Ben olsam trene biner beklerim abi. Ben olsam trene biner beklerim trenin gelmesini. Gene şeyler, yaşam desteği yok, elektriği yok. Veririz. Al reis. Nereden vereyim sana elektriği? Ah. Nasıl fikir? Güzel fikir bence. Şöyle de bir yer yaparım. Onu bağlarım. Sonra burayı boşaltıp buraya bir devasa yer yapabiliriz bence. Ya da üçgen kubbe atarız oraya. Güzel olur. Ya da üçgen kubbeyi şöyle mi? Ya, ya da yuvarlak atalım buraya da bir tane daha. Üçlü olsun, güzel olsun bence. Aynen. Biz de hep kötü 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 anomali diyoruz. Ta burada bir ana- anomali var. Yine geldi buraya insanlarımız çalışmaya. Bak, adamın konforu düşük. Hayvan zulmü vegan. Yani veganlar bu işe yarıyormuş. Peki. Burada hayvan zulmü yok bence. Bence burada yok. Sizin için sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben. Şuraya bırakın reisler şunları. Heh. Şimdi buraya insanlar için bir akıllı kompleks ordusu. Şöyle aynen. Hatta bir tane de arkeoloji için şundan atacağım buraya. Bayağı bir insan yaşasın, ihtiyaçlarını karşılarız burada. Sıkıntı yok.
Peki dünyada durumlar ne? Bir araştırmalık bir şey var mı? Bir tane uydu fırlatıp üç yüz puan alabiliyoruz. Bir tane bunu fırlatıp bin iki yüz, bir milyon para alabiliyoruz. Ya da kumandan. Bir roket yolla. İki tane, üç tane yolla. Dördüncüyü de bitki yollaması için fulle. Aynen öyle. Tohum yollasın abi. Tohum lazım. Tohumla bunlar biz sürekli şey yapıyoruz. Etrafı yeşillendiriyoruz. Bu artıyor. Zaten bu arttı. Sonra onun teknolojisini araştırdığımız zaman da bildiğim kadarıyla artık şunu yapabileceğiz. Gezegen görünümü. Güzel. Şurada bir anomali var. Şunu bir araştır. Arka başka da bir şey yok zaten. Bence gözlem merkezini şuraya atsam daha mantıklı olur gibi ya. Nerede o? Bu. Heh. Bence buraya o çok yakışır gibi. Şu köşeye. Çok daha iyi olur gibi sanki. Bunlara ne ihtiyacı var? Genelde bunu çözerler. Kolay o. Şimdi buraya bir insanlar için yapalım.
Research complete.
Sonra insanlar için buraya bir bundan atalım. Bir tane lokanta.
Sector scan.
Lokanta ortaya. Revir. Lazım olur revir. Atalım reviri. Kullan olur belki. Hastane atacağım abi. Hastane hastane. Egzersiz sosyalleşme yerine sizin bence daha iyi, daha büyüklüğü yok mu? Fışkiye. Büyük bahçe. Hah. Şundan atacağım. Şimdi buraya bir tane üçgen atarız bence. Aynen. Şöyle bir tane de buraya bundan atayım. İnsanlar orada şey ihtiyaçlarını karşılasınlar. Buraya bir tane Mars Üniversitesi atacağım kesinlikle.
Anomaly analyzed.
Ki lazım. Orada okusunlar diye. Bir tane belki Olympus Oteli atabiliriz. Bir tane Hawking Enstitüsü kesinlikle atalım buraya da. Gözlem merkezini attık. Kreş mreş bir şeyler attık. Düşüm yer çekimi eğlence parkı. Bundan da atalım. Bundan var mı hiç burada? Burada bir tane bundan var. Onu kır. Kimse çalışmıyorsa kır. Kimse çalışmıyorsa kır. Çalışmıyorsa kır. T V Studio. T V Studio burada var mı? Bak, T V Studio burada yok. Bir sürü roket geldi. Roketleri indir. İndir roketleri. Bir tane T V Studio atalım. Bir tane amfiteyatro bence güzel olur. Amfiteyatro. Aa, başka da bir şey gerek yok. Bence buraya da birer tane küçüklerden Büyünden mi atsak? Büyünden atalım. Bence de büyünden atalım. Şundan da ürettireceğiz. Başka da bir şey şu anlık gerek yok. İhtiyaca göre karşılarız. Kreş atalım mı? Bir tane de büyük kreş atabilirim çocuklar için. Bence büyük kreş hem de çocuklar burada yatarlar hem de şey kapatmazlar bizim için. Güzel olur abi. Şunun gibi bir kreş. Dört çocuğumuz var ama. Çok çocuk yok. Dördü de zaten burada çalışıyor. Bence yapmayalım o zaman. Şu kreş çok da olmadığı için çok çocuk üre-, üreme, üremiyor bizde. Maalesef. Öyle bir durum söz konusu. Bilmiyorum neden. Ben V R atölyesi istiyorum. V R çok güzel bir şey. Hiç deneyimleyemedim ama V R yani güzel bir şeydir. Şurada bir anomali var. Yani ben olsam Auto Explorer açarım. Şu tarafa git la. Görek bu tarafları da. Mesela şurada da bir yol var.
Anomaly found.
Burada bir anomali bulduk. Güzel. O anomaliyi buluruz. Şuraya bir gitmek istiyorum. Bir tane drone yukarı çıkacak. Yukarı çıkın. Siz ikiniz gidin. Bir yanda bir tane şuna ikmalli yollayayım. Göreve gitsin o da. Bu elektrik almıyor.
Mars Vision Radio, your broadcaster of the Mars Vision Song Contest.
Niye elektrik almıyorsun? Bunlar da elektrik almıyor. Çünkü şuradaki şeyi kırdık diye.
I'm your host, Edward.
Ha. Olur öyle şeyler.
Next in our line of contestants is a vocalist by the name of Dave Walker.
Al böyle reis. İstediğin elektrik olsun ya.
In addition to being an artist in his own right, is a successful songwriter, a father of three, and is an outstanding environmentalist.
Gerçekten istediğin elektrik olsun. Burada gelenler, yaşayanlar var mı şu an? Yok gibi. Şu an gelmemiş kimse. Şu an demiş kardeş biz kimse gelmeyecek.
Dave represents our dear sponsor, Cosmic Transportation and Interplanetary undeniable mankind.
İhtiyaç halinde ben burayı boşaltacağım bu arada. Buradaki insanlar buraya gitsinler diye. Burayı yeni karantinada aynı.
Still, because Space Rocket has a crown jewel, the Great Eagle, also known, and has proven that cosmic
Aa, çıkmasına izin vermeyelim. Çıkacağız zaten. Ama çıkmak olsun. Bir roketi fırlattık.
Anomaly found.
trips can be without endangering the lungs of our dear Mother Earth.
Burada bir anomali daha bulundu. Güzel. Şurayı bir kır. Anomali found.
G E R runs on climbing rocket fuel.
Anomali burada. Git bul bakalım reis.
I guess that will resonate well with Dave, who seems eager to sing Caught in the Middle on behalf of Space Rocket.
Sen de buradaki anomaliye git. Sen de burayı kır. Ne var bakalım. Bakayım buradaki insanların durumu fena değildir. Aynen. Alışveriş ve lükse ihtiyaçları varmış. Yaparız. Şimdi buraya ben bir tane daha kubbe atmak istiyorum. Yuvarlaktan. Nereye ama? Şuraya. Aynen. Şuraya kırarız. Oradan delik yaparız. Güzel olur. Elektriğini ver. Tamam.
Sector scan.
Yaşasınlar abi insanlar. Biz yaşaması için yolladık insanlar.
Great dust storm approaching.
Great Dust Storm. Gelsin. Gelsin abi.
Anomaly analyzed.
Gezegen anomalisinde üç bin daha bilgi puanı kazandık. üç bin sinyal yükleyici. Drone istasyon menzilini arttırıyoruz bu sayede de. Güzel.
Burada drone sayısını arttırırım bu arada. yirmi beş tane yaparım, acımam. Çünkü burada çünkü bayağı bir şeye ihtiyacımız var gibi. Aynen. Gene ikisine ihtiyacımız var reisler. Bir kaynakları yükleyin. İkiniz bir yükleyin gene, belli oldu. Mekikler çalışıyor. Mekik önemli abi. İhtiyaç halinde her yere gönderiyor. Bu konuda iyi. Burada bir anomali. Yine bir şey bulamamışız. Bir anomali daha.
Anomaly found.
on sekiz tane egzotik materyal bulmuşuz. Al bari abi.
Funding received.
Aynen şu taraflara gidin lan.
Anomaly found.
Aha. Anomali. Sınırlı süreli. Her türlü potansiyel için.
Great dust storm approaching.
Great Dust Storm is approaching. Gelene kadar ben indireyim hemen roketlerimi. Doldu mu bunlar?
Research complete.
Bunlar doldu. İndir buraya. İndir buraya. kırk beşer tane. Mars'tan turist ayrılıyor. Reisler bir fırtına geçsi, geçseydi ondan sonra gitseydiniz ya. Neyse. doksan tane buradan atacak. Sonra üç yüz tane on iki sol sonra. İyi. Bak. Orada. Keçiler orada. Vay keçiler ha. yirmi turist var. yirmi turist mi? Kolonist mi la bunlar? Bunlar bizim kolonistler. İyi. Bence <clears throat> buraya boşaltalım yavaştan ya. Ne diyorsunuz? Bence burayı bir kıralım. Az önce oyun yanıt vermiyor ve çöktü. Bir tanesini yıkacağım. Bence oyun sıkıntıya girmez. Gene aynısı oldu. Evet, gene aynısı oldu agalar bak. Oyun şu an yanıt vermeme durumunda. Böyle kalıyor. Binayı çöktüğü zaman. Çok garip, bilmiyorum. Biraz bekleyeceğim bakalım. Yemedi ya. Yemedi yemedi. Kırınca oyun gidiyor. Hiç ellemeyeceğim ona. Demek ki bir sıkıntı var demek. Bu oyun bir garip. Zaten benim eski bilgisayarda da böyle oluyordu.
Anomaly analyzed.
Bu bilgisayarda da böyle oldu. Ben o bilgisayarda o bilgisayardan kaynaklı olduğunu düşünüyordum.
Anomaly found.
Değilmiş. Oyunda bir sıkıntı varmış genel olarak. Yani. Garip. Ne diyelim? Ya bina sürekli ya bina yapacağız. Bina kırdırtmıyor bize. Olduğu kadar. Evi boşaltsam, denesem. Aynen. Shutdown attırayım. Kutsal kubbe. Hallelujah. Bütün dinler konusunda monarşisi, diğer bütün konusunda düşüşü. Bütün dinler konusunda düşüşü, bütün diğer konusunda. Lan ne din, din kulü, kulü biz şeyciyiz burada. Biz insanlık için yapıyoruz, din için değil. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur bir şey olma. Gene aynısı oldu. Olduğu kadar ben ellemiyorum. Yok, bozuluyor. Bir daha denemek istedim ama ah, yemedi.
I am Phil Martian, and you're listening to Mars Vision Radio, part of the Mars Vision Song Contest.
Gerçekten bir sıkıntısı var. Yani oluyor öyle şey. Demek ki oyunun bir yüz, yüz kaçıncısı oldu? yüz kırk bir gün olmuş mesela ayda, yılda.
Check out. Keep listening.
Bayağı yıl olmuş yani. Nereden baksan. İyi olmuş yani.
Demek ki oyun dayanamıyor. Seçeneklerden ne bileyim oynanıştan bir şey. Ellemiyorum. <laughs> Ellemeyeceğim. Bozulması tekrardan. Tam buraya getireyiz. Ne ki ileride yapabiliriz belki. Ya ben bu insanları nasıl buradan buraya geçireceğim acaba? Onu da merak etmiyor değilim. Bir lokanta bir uzay barı attık la bize. Reis bir... Heh. Büyük bahçe. Aynen. Şuraya bir büyük bahçe atacaksın ya. Heh. Getir reis. Sonra şuradan doldur. Şundan da doldur. Hayır, kutsal kubbe istemiyoruz. Bunu aynı gene cevapladım. İstemiyoruz. Gerek yok. Öyle şeyler ne gerek var abi ya. Kaç kişi var la? üç evsiz, iki de evsiz var. Evsizler aşağıda. Her yerde de nadir metal şey çıkıyor zaten. Burada evsiz mi var? Güzel şunu tıbbi merkezi. Ondan bir kubbe daha atmam lazım benim buraya. Az önce zaten emrini verdik ama işte olmuyor. Da buraya olmuyor. Yani bunu keşke buraya yapabilseymişiz. Neyse. Şöyle bağlı o zaman. Bir sonraki sefere. Bir dahakine abi. Dört tane drone gelecek. Gelsin. Reisler gelin şuraya bırakın. Sen de gel. Buraya bırak. Mars'tan ayrılan iki tane turist. Gidebilirsiniz gençler. Sıkıntı yok. E o zaman ben hiçbir zaman bina yıkmayacağım. Bina yıktığım zaman oyun donuyor. Bilmiyorum niye öyle olduğunu da.
Filled with melodies from the land of the rising sun, the country
Baktım da yok. Aradığım şeyi bulamadım. Neyse bulamadıysa sıkıntı da yok demektir. Ee, şuraya da bir tane abi.
Japan is not all sushi, ramen, and sake.
Şu an şeyden atan bu dünyalaştırma.
It's also Godzilla, the undeniable star of the monster movie genre.
Bu arada açık tarlamız açılmıştı. Açık tarlaya gerek yok. Çünkü daha abi teknolojik hiçbir şey yok memlekette.
Now, I recently learned that Godzilla has a less-known, remote, and even scarier lizard relative, Space Godzilla.
Para kazan. Gidin para kazanın bize. Şimdi burayı da yapıyorsunuz değil mi artık? Yapın abi.
If Japan's musical contribution to the Mars Vision Song Contest becomes a monster hit, maybe Japan's artist C tagging along on a Godzilla either as a mascot or as a special visual effect.
Kapat burayı. Kapa. Burayı da kapa. Gidin abi. Abi git. Şuradaki eve gideceğiniz, ben size yer verdim. Bak gidiyorlar. Bence. Ne diyorsunuz?
So, on behalf of Japan, here is C P three.
Bence giderler. Ya da buraya mı yerleşecekler? Ben sizin oraya gitmenizi istemiyorum ama.
Great dust storm approaching.
Great Dust Storm Approaching. Hala otuz altı kişi var. Burayı boşalt. Vallahi kapatır açarım. Aç kapı yaparım, çıkın da buradan. Gidin la buraya. Buralar akıllı kompleks yapmış. Akıllı kompleks yapalım. Burada ortada zaten arkeoloji binası var. Bunlar da daha iyi veriyor. Bu da altmış veriyor ama iyi veriyor. Şey abi çok kişi alıyor yanında. Gökdelen gibi ya bildiğin. Dümdüz gökdelen. Bence akıllanınca gidersiniz yavaşça. Ne diyorsunuz? Yeraltı. Gene bir mağara delik mi açıldı lan bir yerimde gene? Bir yerlerinde açılıyor gene. Yetersiz. Yollama o zaman. Yollama. Basit mantık. Yollama. <laughs> Gerek yok.
Bağlarız yaşam desteği. Ne yok? Elektriği yok. Bağlarız elektriği. Yani en kolay şey la elektrik bağlamak. Reis. Gerçekten çok kolay bir şey elektrik bağlamak. Bizim dronlarım çalışır sizin için. Anomalileri keşfetmeye devam. Böyle buluruz bir şeyler. Şimdi buraları geçtik bayağı da. Reis sen şu tarafa gitsene bir.
Great dust storm approaching.
Grid Dust Storm gelir abi. Evsizler hala var.
Funding received.
Yok da var gibi de. Aynı zamanda var da.
Funding received.
Garip. Bilmiyorum. Sinyal drone menzilini arttır abi. Taşerondan bir ver binlik bana. Robotlar hayranlık duyuyoruz. Robotlar bizim yansımamız. Çalışacak robot insanlar yerine. Mükemmel. Ne yapayım? Ha, on kişi şu an içeride takılıyor. Müthiş. Lokantamız var. Uzay barı var. Ne eksiğiniz var? Oyun. Oyun burada ya. Ha, dışarıda oyun bu ama. Dur. İçeride oyun. <laughs> Ne verebilirim ki sana? V R atölyesi yapıyorum. V R atölyesi olur mu? Bence olur. Bu durumda sen de mutlu olursun, ben de mutlu olurum.
Funding received.
İyi olur.
Meteor incoming.
Bir tane Hawking Üniversitesi yapalım. Bir şeyler tahrip oluyor bu arada memlekette. Bir şeyler sıkıntıda şu an memlekette. Böyle karşılıklı bir tane bunu kır o zaman.
Funding received.
Sıkıntıdaysa abi. Basit mantık bunlar ya. Oyun. Lütfen. Aynen, sinyal yükselticiyi aç. İşte bu daha da yüksek alana gidebiliyor. Oha. Harbi çok devasa büyüttü la. Oy, daha iyi oldu. Çok daha iyi oldu iş için. Yakıt infilaktı. Yakıt patlamış. Olabilir öyle şeyler. Ne diyeyim? Bu patlarsa patlarız biz. Şunu ne yapacağız acaba? Kaiser'i. Bilmiyorum. Ha, şuna bir kargo modülü açak la. Daha fazla yüz elli kilo taşıyabiliyor. yüz elli bin kilo bayağı iyi bunun için. Bizim için de daha iyi la. <laughs> Abi. Bizim için de çok daha iyi. Drone yollayalım. Yörüngeye gelsinler. Yolcu da yollatalım. Fırlat. Fırlat. Bu ne işe yarıyor? Soğuk şey yok ki bizim burada. Bizim burada su, şey, soğuk şey yok. Bu arada su altından yer altından şeyler gelmemeye başladı obruktan falan. Abi burada bir şey var. Ben zamanında oynarken bunu uzaylıların yaptığı bir yer var. Orayı bulmaya çalışıyorum burada. Onu hedefliyorum normalde bulmak için ama ne tarafta, nerede hiç e, bilmiyorum yani. O konuda gerçekten hiçbir fikrim yok. Ya öyle şeyler lazım bize. Yol açmamız lazım yani. Bir yerlerde var muhtemelen burada bir yerde. Ona uğraşıyoruz şu an. Bulmak için. Hala on üç tane evsiz var ha. İki tane de işsiz var. Burada işsiz var, burada işsiz var. Reis otur parkta takıl yani, ne diyeyim sana.
Biz zaten burası için üretimi çalışıyoruz. Buranın on sekiz tane drone'u lazımmış. Drone verelim. Çünkü şimdi bunların menzili büyüdü ya. İş işleri işleri de büyüdü. E yani. İş içinde lazım şu an drone. Üretin drone. Çok üretin. Üret üret. Oo, bizim polimerimiz şeyimiz bitmiş. Tamam. Paraya para kasmıştık zaten. Lan kafama ataydın lan. Kafama ataydın reis. O nasıl bir drone düşüşü öyle ya? O nasıl bir drone düşüşüdür o ya? Reis. Ne yaptın ya? Kafama ataydın harbi. Ne normal. Bunu çalıştıracaklar. Abi niye şuradan giremiyorsun? Çünkü köprü yok. Çok uzağa dolanmamanız lazım. Size köprü yapayım bir tane buraya. Çok daha mantıklı olur. Bu da gözlem yapıyor. Aynen. Asteroid tahmini için. Fena değil, fena değil. Drone kirlenmiş. Bakım lazım. Polimer çabuk. Abi bir dakika, yanlış yaptım. Yanlışlıkla gene kırdım ya. Kayıt alayım da kaydı yüklerim. Bütün oyun donacak gene. Aa, donmadı. İlginç. Oyun donmadı. İlginç. Şunu da kırayım. Bunu da donacak. Aynen bak dondu. <laughs> Bu üçü de sıkıntı var, donuyor. Şurayı da yapın. Köprü yaptıktan sonra şurayı boşaltmanız lazım aynen. Kimler öldü lan? Ölmedi ya. Yok öyle bir şey. Burada bir kolonist var. Adamın evi yok, açı yok. Gerçekten mükemmel. Aa, bundan at bir tane. Şuraya da bir tane bundan at. Gerçekten mükemmelsiniz. Ne diyeyim? Yani materyal al götür abi. Materyalleri al götür. Ben insanlar ölmemesi için uğraşıyoruz. Bunlar insanları öldürüyorlar. yirmi dokuz tane evsiz. Burada mı lan evsizler? Allah burada evsizler. Gelin lan buraya. Gidin lan oraya. Yürüyün bakayım. yirmi sekiz tane evsiz de evi buldum ben. Sıkıntı yok. Sen, siz dördünüz. Burada dev hizmet. Her şeyimiz var neredeyse. Neredeyse her şey var. Hop. Dur onları getirelim. Getir abi dur onları. Onu da şuraya indir. Aynen polimer lazım. altmış yedi polimer. Çünkü bina yapıyoruz ya, sürekli polimer bitiyor abi. Bize polimer lazım. Bize polimer lazım. beş turist Mars'tan gidiyor. Yeni kişilerimiz geldi. Abi gitsenize buraya. Açayım ben burayı ya. Bunlar sıkıntılı, bozuk bozuk. E, Çal burada yapsın, takılsınlar. Ne diyeyim artık yani. En azından kötü hizmet vermektense böyle yapmak daha mantıklı. Umarım insanlar buraya gelmiştir. Ben olsam buraya gelirim yani. Yeni kubbe. Daha iyi.
Kesinlikle burada çalışmalısınız. Aynen öyle. Daha çok bilim puanı. Harvard Üniversitesi'nde çalışıyorsunuz abi. Mars Üniversitesi eğitimi yok. Neden? Çünkü insan yok şu an. Bence. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Surviving Mars'ın bölümü de böyleydi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. İyi günler diyorum. Hoşça kalın.